Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 100 TL CSGO'da envanter dizmeyi göstereceğim size. Gayet basit, gayet makul bir fiyata envanter dizeceğiz 100 TL'ye. Zaten şu anda anlık olarak dolar 7 TL, 1 dolar 7 TL olmuş. Yani 7,5 falan dalgalanıyor.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Skinlerin fiyatları da dalgalanıyor, yani inip çıkıyor.
Dalgalanıyor.
O yüzden şu anki fiyatlar açısından değerlendirmenizi tavsiye ederim skinleri. Hemen geçelim. CT'de USPS pistol silahlarından başlayalım. USPS gece operasyonu az aşınmış olarak listeye ekledim. Fiyatı 5 TL. P2000 kullanmak istiyorsanız da P2000 İmparator öneririm. O da 4 lira 5 TL fiyatlarında fabrikadan yeni çıkmışım. Bu arada videonun hemen başındayken söyleyeyim. Bu şu anda vereceğim bütün skinlerin listesi açıklama kısmında. Açıklama kısmındaki linkten bütün listeye ulaşabilirsiniz. Tek tek Steam'de yazarak bulmanıza gerek yok. Açıklama kısmında bütün liste halinde var. İkinci silaha geçelim. İkinci silah olarak çift Beretta Kobalt Kuvars'ı tercih ettim. Görünüşü az açılmış. Şöyle sıktığım zaman da görüyorsunuz. Görünüşü az açılmış. Fiyatı 1,5 TL şu anda Steam'de. Mor item gayet de hoş görünüşü var. Ben çok beğeniyorum kendisini. P250 X ışını fabrikadan yeni çıkmış. Şu anda fiyatı 4 TL. Yeni skinlerden zaten çıkalı fazla olmadı diye biliyorum, tahmin ediyorum. Öyle bir şey olması lazım. Renk olarak canlı geldiği için bunu tercih ettim. Diğerine geçelim. 57 Kılcal Damar. Aynen doğru söyledim değil mi? Aynen, Kılcal Damar. Az aşınmış olarak listeye ekledim. Fiyatı 1 TL. İsmi gibi kendisi de gayet güzel. Hadi diğer silaha geçelim. Desert Eagle, yani bizim deyişimizde Deagle Oksitalev. Fiyatı 3 TL. Az aşınmış olarak listeye ekledim. Gayet hoş. Alev'in çakması, Alev skininin çakması. 3 TL'ye gayet makul, güzel bir silah. Evet, Glock yine Oksitalevi tercih ettim. T'ye geçtiğim zaman, T-side'e geçtiğim zaman Glock Oksitalev fiyatı 1 TL. Fazla bir şey değil. Görünüşü de az aşınmış yine. Gayet hoş bir skin. Oksitalev'den devam. T'ye geçtik. T'de Tec 9 olarak Tec 9 Flash az aşınmış 1 TL fiyatı. Görünüşü olarak da az aşınmış. Gayet renk tonları hoşuma gittiği için ekledim. CZ kullanıyorsanız CZ skin'i olarak da herhalde ekrana koydum mu bilmiyorum ama şu skin'i gayet beğeniyorum. Ortalama bu fiyatlarda olması lazım. Neyse, öbür silaha geçelim. Pompalıya geçtik. T-Side'da pompalıda Nova elma şekeri var. Rengi kıpkırmızı olduğu için tercih ettim. Fiyatı da gayet ucuz. Fiyatı 1 TL, fabrikadan yeni çıkmış.
Gayet de makul. XM Oksit Alevi az aşınmış, fiyatı 1 TL. Steam'de şu anda anlık olarak fiyatı 1 TL olmak üzere. Bendeki float'u galiba düşük olduğu için biraz beyazları lekelenmiş durumda. Size öneririm. Float'a bakarak alın bu arada. Öbür silah geçelim. Evet, benim pompalı da favorim. Hem ucuz hem renkleri olarak gayet tatlı. Yani gördüğünüz gibi Sawed-Off Origami, fiyatı 1 TL, fabrikadan yeni çıkmış hali, gayet daha hoş, tatlı duruyor. Yani size de gayet öneririm yani 1 TL'ye alınabilecek silah skin olarak 10 numara. Efsane. Ağır silahlar geldiğim zaman M249 Hayalet az aşınmış olarak listeye ekledim. Fiyatı şu anlık 1 TL. 1 TL'ye alınabilecek en uygun silah olabilir. Renk tonları zaten gördüğünüz gibi gayet açık tonlar. Yani siyahlığı saymazsak tabi. Negev Prototype. Prototype az aşınmış. Yine beyaz siyah üzerinde bir skin. Gayet hoşuma gitti yine. Yani hoşuma gitti. Hoşuma giden skinler ve fiyatı ucuz olduğu için ekledim zaten. Fiyatı 1 TL, fazla bir parası yok. Yani fazla bir ücreti yok. Zaten Negev kullanmıyorum ama yine de full envanteri tamamlamak için ekledim. CT site'deki pompalı olarak da Maxev'in kobalt çekirdeğini eklemek istedim. Renk tonları olsun, yine cafcaflı orospu renkleri olsun. Pardon arkadaşlar. Az aşınmış, görünüşü az aşınmış, fiyatı 2 TL. Fiyata göre 10 numara skin yine. Hadi öbür silaha geçelim. MP9 biyolojik sızıntı. Görünüşü az aşınmış. Fiyatı 2,5 TL. Gayet makul, renkli. Yine kullanış olarak gayet güzel. Dışarıdan da gayet güzel gözüküyor. Elinizde de gayet güzel gözüküyor. Yine önerebileceğim skinler arasında en iyisi olabilir. Çok beğeniyorum kendisini. MP7 Sirius. Az aşınmış, fiyatı 2 TL. Yine canlı renkler temasına ilerliyoruz. Küçük de böyle üstünde bir kuru kafa varmış. Daha yeni fark ettim. <laughs> 10 numara. UMP karbon fiber. Fabrikadan yeni çıkmış, 1 TL. Yani canlı canlı renkler dedim ama bu canlı değil aslında ya. Ya sevmiyorum açıkçası UMP. Kendi adıma konuşuyorum. O yüzden ben UMP'ye fazla para verme tarafında değilim. 1 TL makul. P90 Zulüm. Bu da benim favori skinlerim arasındadır. Az aşınmış olarak listeye ekledim. Fiyatı şu anda benim şu an şu saatte fiyatı 3 TL. 2.83 TL arasında ilerliyor. Az aşınmış olarak listeye ekledim. Yani ben gerçekten bayılıyorum. Yani açık tema, yeşil renkler, kuru kafa, efsane. PP Bison veya PP Bison elma şekeri. Yine Nova'da kullandığımız gibi elma şekeri kullandım. Az aşınmış 2 TL fiyatı var. Makul. Yani PP Bison için güzel skin. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar T-Side'da SMG silahı olarak taramalılarda Mekon Gümüş fabrikadan yeni çıkmış 1 TL fiyatı var. Bunu da listemize ekleyelim. Evet, şimdi T'de Rifle'a geldik. Rifle olarak Galilar Smoking tercih ettim ben. Kendisi siyah beyaz üzerine yine açık tonda bir renk. Yani açık ton derken beyaz açık ton yani. Bence gayet güzel, fiyatı olarak makul, 5 TL bir fiyatı var. Ben az aşınmış olarak listeye ekledim. Siz de tercih edebilirsiniz. AK-47'ye geldik. AK-47 yarış faresini tercih ettim. Savaş görmüş olarak listeye ekledim. Şu anda fiyatı 20 TL 25 TL arasında ilerliyor. Değişiyor yani, sürekli değişkenlik yapıyor. Eğer yakalayabilirseniz 19-18 TL'ye bile alabilirsiniz şu anda bu silahı. Yarış faresi AK-47'de yani bu 100 TL'lik envanter dizmede gayet 10 numara yani eklenebilecek skin. Ve ismini söyleyemedim skin. SSG NO Necropos. Aynen Necropos. Necropos. Görevde kullanılmış 3 TL'lik bir fiyatı var. Yani ne diyeyim. Bence gayet güzel skin. SG553 yani SG553 havadan az aşınmış olarak liste ekledim. Fiyatı 2 TL. Yani bence açık tonlu, elinizde güzel duran sağlam bir skin. Sıra geldi AWP'ye. AWP Phobos kullandım ben. Yani Phobos'u tercih ettim. Az aşınmış olarak listeye ekledim. Az aşınmış fiyatı şu anlık anlık 15 TL 12 TL arasında değişiyor. 100 TL envanterde bulunabilecek en normal, en uygun AWP skin olarak tercih ettim, düşündüm. Size de öneririm. Az aşınmışı 15 TL yani. Çizik olarak da fazla kötü durmadığı için Phobos'u tercih ettim. Şimdi sıra geldi G, neydi bunun adı ya? Oto işte, yani direkt Oto diyelim. Elma şekeri fabrikadan yeni çıkmış. Fiyatı da 1 TL olması lazım. Yeşil renkler üzerine kurulmuş bir oto. Gayet de hoş. Şimdi CT side'a geçelim. Evet, CT Rifle'da FAMAS'a geldi sıra. FAMAS'ta tedavülden kalkmış skinini kullandım. Görünüşü fabrikadan yeni çıkmış. Fiyatı da şu anlık 4 TL. Bu Assault map'iydi galiba. Assault mıydı? Yanlış hatırlamıyorum inşallah. Assault map'iydi galiba. CS20 kasasıyla, nostalji kasasıyla gelmişti. Benim hoşuma giden bir skin. Sade bir skin. Listeye o yüzden ekledim.
İşte M4A4 favori. M4A4, yani ben M4A4 kullandığım için M4A4 ekledim. Siz M4A1S kullanıyorsanız size de Kuzey Ormanı'nı önerebilirim. 6-7 TL'lik Kuzey Ormanı skin'i var. Ama ben M4A4 kullandığım için M4A4 ekledim listeye. M4A4 magnezyum, görünüşü az aşınmış. Fiyatı da 5 TL şu anlık. Biliyorum çok beyaz oldu. Sıra geldi AUG'a. AUG sevdiğim bir skin. Yani bu silahı da seviyorum. Skin'i de çok seviyorum. AUG kutup kurdu. Görevde kullanılmış. Şu anlık fiyatı 7 lirayla 8 lira arasında ilerliyor. Yani koyudan açığa doğru ilerleyen bir skin. Bence gayet perfect. Evet, sıra geldi son skinimize. Scar. Yani diğer adıyla Scar 20, diğer adıyla da Oto. Orman rüzgarını tercih ettim. Görünüşü az aşınmış. Fiyatı 1 TL. Yani gayet güzel. Bu arada tekrardan söylüyorum, listeler açıklama kısmında ulaşabilirsiniz listelere. Bütün silah listesini yukarıdan aşağı olarak. Evet arkadaşlar, envanterin de son durumu böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Like, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan söylüyorum, açıklama kısmında var. Bütün listelere oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada fikirlerinizi de unutmayın. Fikirlerinizi de söyleyebilirsiniz yani açıklama kısmından. Örnek veriyorum, 50 TL'lik envanter, 25 TL'lik envanter, 150-200 TL'lik envanter, bıçaklı envanter dizme. Bunları da yapabiliriz. Sizin isteklerinize bağlı. Tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın.
So let me know where to go.